Merhabalar. Bu dersimde kaçıncı, dolaylı ve ara formüllerini anlatacağım. Bir de ile göre ilçe seçimi nasıl yapılır? İki tane açılır kutu oluşturacağım. Seçtiğim ile göre ilçenin dinamik gelmesini sağlayacağım. Daha önceden anlattığımız formüllerden yararlanarak bu işlemi yapacağım. Kaçıncı ile başlayalım. Basit bir formül. Açıklamasını okumayacağım. Aranan değer, aranan dizin eşleştirme türü. Aranan değer ne olsun? Renk olsun. Aranan dizin diyor. Bakın bu renk şu başlık alanında kaçıncı sırada? Formül bunun sonucunu sayısal bir değer olarak üretecek. Şimdi küçüktür ya da büyüktür seçmiyorum. Bu küçüktür ya da büyüktür bulamadığı zaman aktif oluyor. Ben tam eşleştirmeyi seçiyorum. Tamam dedim. Kapattım. Bakın. Renk A1 ile E1 dizini içerisinde kaçıncı değere denk geliyormuş? Sayalım. 1, 2, 3, 4. Sonuç kaç? 4. Bu formül basit bir formül ama indis, düşey ara gibi formüllerin içerisinde kullandığınızda çok fazla işinize yarayacaktır. Şimdi bunu aynısını satırda da yapabiliriz. Satırda yapalım. Şurayı siliyorum. Geldim. Bunu nasıl yapalım? Veriden veri doğrulamaya geliyorum. Liste diyorum. Kaynak olarak da ben ürün kodunu da seçeceğim. Baştan itibaren A39'a kadar olması gerekiyor. Seçtim. Tamam dedim. Bakın. Ürün kodu. Ürün kodu birinci sırada değil mi? Deneyelim. Eşittir. Kaçıncı dedim. Parantezimi açtım. Aranan değer ne? G2'nin içerisi. Aranan dizin neresi? A1 ile A39 aralığı. Değil mi? Biraz önceki aralık. Güzel. Eşleştirme türümüz ne olacak? 0. Kaçıncı? G2 A1 ile A30 aralığında, şu aralıkta kaçıncıya denk geliyormuş? 001. İkinciye denk geliyormuş. Bakın. Ürün kodu birinci sırada. Şurada. Seçtiğinize göre kaçıncı sıraya denk geldiğini burada bakın görüyorsunuz zaten 5. sıraya denk geldiğini veriyor. Güzel. Bunu siliyorum. Şimdi bir de dolaylıya bakalım.
Dolaylı diyorum. Metinsel ifade istiyor burada. Başvuru metni. Tırnak içerisinde A1 yazıyorum. Parantezi kapattım. A1'in içeriğini getirdi. Normalde herhangi bir hücre içerisinde eşittir A1 yazdığınızda hücre adını verdiğinizde ne yapıyordu? İçeriğini getiriyordu. Burada da aynı işlemi yapıyor. Dolaylı için önemli olan nedir? Hücre adıdır. Geldim buraya. B1 diyelim. Hemen bunu açıyorum. Şuraya da referans olarak G1'in içeriğini veriyorum. Şimdi ben G1'in içerisine hangi hücre adını yazarsam onun içeriğini burada dolaylı içerisinde getirecektir. I1 içerisinde getirecektir. D1'i verelim. Renk geldi. D1'in içerisinde ne var? Renk var. B2'nin içerisinde ne var? B2 yazdığınızda B2'nin içeriğini getirecektir. Evet. Önemli olan neydi? Hücrenin adıydı. Renk kısmına geliyorum. D1'e tıkladım. Bakın burada hücre adı var, biliyorsunuz burayı. RNK olarak değiştiriyorum. Enter'e bastım. Artık bu hücrenin adı nedir? RNK'dir. Tıkladık. Adına bakıyoruz. RNK. Buraya geldim. RNK dedim. Ne yaptı? Bakın D1'in içeriğini getirdi. Yani isim ne oldu? D1'in ismi artık ne oldu? RNK olduğu için isme bağlı olarak içerik getirmiş oldu. Farklı bir şekilde bakalım. Siliyorum burayı. İşaretledim. Veriye geldim. Veri doğrulama diyorum. Listele dedik. Kaynak olarak ne seçelim? Şurayı seçelim. Tamam dedim. Bunu bir şekilde getirebilirsiniz değil mi? Biz burada aralık verdik veri doğrulamada. Ama bunu isim vererek de getirebilirsiniz. Örneğin şurayı seçtim. Formülde geldim. Ad tanımla dedim. Buraya başlık diyelim. Başlık olarak isim verdik yani. Şu alanın ismi başlık oldu. Tamam dedim. Bakın aynı işlemi yapacağım. Şurada yapıyorum. Veriye geliyorum. Veri doğrulama diyorum. Liste diyorum. Kaynak olarak da eşittir. Dolaylı. Metinsel ifade olduğu için ne yapıyoruz? Tırnak içerisinde başlık yazıyoruz. Tırnağı kapattık. Bakın iki aralık vermiyorum. Dolaylının başlığını veriyorum. Şimdi bakalım. Aynısını yapmış olduk.
Evet. Türkiye'nin il ve ilçelerini ben internetten indirdim. İlleri bir sayfaya, ilçeleri de bir sayfaya olduğu gibi değiştirmeden kaydettim. Şimdi ilçelerimiz var. İlçeler sayfasında, iller sayfasında il kodu ve illerimiz var. İlçelerde de aynı zamanda il kodumuz var. Öncelikle bu ilçelerin yanına hangi ile aitse o illeri bir getirelim. Nasıl getireceğiz? Ara formülümüz vardı. Ara yazdım, parantezimi açtım. Aranan değer vektör. İlk olarak vektörel olarak yapabilirsiniz ya da dizi olarak yapabilirsiniz. Aranan değer nedir? İl kodunu arayacağım. Noktalı virgül. Nerede arayacağım? Vektör olarak nerede arayacaksınız? İller sayfasına geliyorum. İl kodunu içerisinde ara diyorum. Peki aranan değeri yazdım. Aranılacak olan yeri yazdım. Sonuç vektörü nedir diyor. Hangi sütunu getireyim diye soruyor. Ben de B sütununu getir diye işaretliyorum. Bakın kapattım. Adana'yı direkt getirdi. Bakın. Direkt olarak il koduna göre illeri getirdi. Güzel. Bu şekilde yaptık. Bir de dizi olarak yapalım. Dizi biraz daha basit. Eşittir ara diyorum. Bu sefer aranan değer nedir? A2. Dizi nedir? Geldik illere. Şu ikisini aynı anda seçiyorum. Bakın aralık olarak seçiyorsanız mutlaka sabitlemeyi yapın. Ama ben aralık olarak seçmedim. Sütun olarak seçtiğim için kapattım. Sabitlemeyi yapmama gerek yok. Çünkü bütün sütunu aldım. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Hangi ilin hangi ilçeye ait olduysa ilçelerin karşısına illerini yazdı. Şuraya il diyelim. Aynı olması açısından da biçimlendirelim. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şuraya bir tane sütun ekliyorum. Bu illeri B sütununa taşıyalım. Evet. Şimdi yapmak istediğim neydi? Aramadan sonra yapmak istediğim şuydu. Bir tane combo box oluşturacağım. İlleri alacak. İli seçtiğimde ilçelerin, o ile ait olan ilçelerin dinamik olarak gelmesini istiyorum. İller için combo box'ımı oluşturayım. Veriye geldim.
Liste diyorum. Kaynak olarak iller sayfasından seçiyorum. Neden iller sayfasından seçiyorum? Çünkü burada yineleme yok. İllerimizi getirecek. Bakın buraya illerimiz geldi. Güzel. Adana'yı seçelim. Şurayı siliyorum. İlimi seçtiğimde yan tarafta başka bir combo box oluşturacağım. Seçtiğim ilin ilçelerini getirmesini istiyorum. Yan tarafında getirmesini istiyorum. Dinamik olarak getirmesini istiyorum. Bunu da nasıl yapacağım? Bunun için de bir iki tane formül kullanacağım. Evet. Örneğin Adana'yı alalım. Adana kaçıncı sırada? İkinci sırada. Önce bir kaçıncı ile başlayalım. Eşittir diyorum. Kaçıncı dedim. Parantezimi açtım. Aranan değer nedir? E1'in içeriği olacak. Peki aranan dizin nerede arayacak? B bloğunda arayacak. B sütunda arayacak. Eşleştirme türümüz ne olacak? Tam eşleşme olacak. Şimdi Adana kaçıncı sırada? Pardon, Adıyaman burada, Adıyaman olduğu için Adıyaman'ı getirdi. Adıyaman kaçıncı satırda? 17. satırda. Adana'ya bakalım. Pardon. Adana ikinci sırada. Çok güzel. Afyonkarahisar'a bakalım. 26 getirmesi gerekiyor. Evet, güzel. Afyonkarahisar 26. sırada. Şimdi kaçıncı sırada olduğunu bulduk. Peki ilçeleri getireceğiz ya her seçtiğimiz ile göre. Kaç tane Adana var? Kaç tane Adana varsa o kadar da ilçe vardır, değil mi? Önce bundan kaç tane var? Yani şuradaki E1'in içeriğinden kaç tane var? Saydıralım bir. Eşittir. Eğer say diyorum. Neyi saracak? Aralık olarak şurasını seçiyoruz. B sütununu. Ölçütümüz ne? E1'in içeriği. Güzel. Afyonkarahisar'dan kaç tane varmış? 18. Peki. Bakalım. Adana'dan kaç tane var? 15. Adana'dan 15 tane mi var? Evet, 15 tane. İlk satır neydi? Başlık olduğu için bir tanesini çıkartırsanız Adana'dan 15 tane var. Adıyaman'dan kaç tane var? 9 tane olması gerekiyor. Evet, güzel. Adıyaman'dan da 9 tane var. Şimdi ben bir aralık oluşturacağım. Bu aralığı da dolaylıya değer olarak vereceğim. Seçtiğim ile göre ilçeyi bulmuş olacağım. Nasıl bir aralık oluşturacağım? Adıyaman için, Adıyaman demeyelim de daha basit olsun göz önünde olduğu için Adana'yı seçelim. Adana için bakın. Adana için aralık oluşturacak olsam ne olur? Gelecek olan ilçeleri için C2 ile 2 nokta üst üste C16 aralığını seçmiş olmam gerekiyor. Bakın ne yaptı? Adana'ya ait ilçeleri zaten işaretleyerek seçtiğim, oluşturduğum aralığı belirlemiş oldu. Adıyaman için de aynı. Diğer iller için de aynı olacaktır. Şimdi ben bu aralığı üstteki formüllerin sayısal değerlerinden yararlanarak oluşturacağım. Ama ikisinin toplamına bakarsanız 17. Normalde benim 16 yapmam gerekiyor ki ilk satırı başlık olduğu için onu çıkartacağım. Hemen dinamik bir aralık oluşturalım. And'den yararlanacağız. C tırnak içerisinde C diyorum. And diyorum. C sütununu alacak çünkü. And diyorum. Başlangıç olarak ne olacak? D2'nin içeriği. D2 dinamik olduğu için direkt D2'yi seçiyoruz. Bunu da birleştirecek. Ne ile birleştireceğiz bunu? İki nokta üst üste ile birleştireceğiz. Tırnaklarımızı unutmuyoruz. Tekrar and diyoruz. Tekrar bir C yazıyoruz. Bakın dinamik bir aralık oluşturuyoruz. And'lerle ve sayısal değerlerle. C'yi tekrar ne ile birleştirecek? Bakın şu ikisinin toplamı. Değil mi? Neden? İkisini toplayalım. D2 artı D3 ve ilk satır başlık olduğu için çıkartalım. Ne yaptık? Bak aralığımızı oluşturduk. Adana için C2 ile C16 aralığı. Peki Adıyaman için bakalım. C17 ile güzel. C17 ile C25 aralığı olması gerekiyor. Adıyaman nerede bitiyor? Güzel. C25'te bitiyordu. Afyonkarahisar'a bakalım. C26 ile C43 arası. C43, C26. Evet, formülümüz çıktı. Son işlemimizi yapalım. Veriden geldik, liste dedik. İlçeleri getireceğiz burada. Kaynak olarak ne yazıyoruz? Eşittir dolaylı diyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Tek yapmamız gereken burayı seçip tamam demek. Bakın bunları isterseniz iç içe tek satırda da yazabilirsiniz ya da görünmesini istemiyorsanız kapatabilirsiniz ya da yazının rengini beyaz da yapabilirsiniz. Evet, ilçelerimiz geldi. Afyonkarahisar'ın ilçeleri. Şimdi Adana'ya bakalım. Adana'nın ilçeleri. Tabii ilk satır gitmiyor dinamik olarak. Seyhan'dan başlıyor Çukurova'ya kadar. Seyhan'dan başlıyor Çukurova'ya kadar. Adıyaman'a bakalım. Adıyaman nereden başlıyor? Adıyaman merkezden başlıyor Tut'a kadar. Adıyaman yapalım bunu.
Bakalım Adıyaman merkezden başlıyor Tut'a kadar. Başka bir ilçeye de bakalım. İle bakalım. Mesela Bursa'ya bakalım. Bursa kaçtan başlıyor? 191'den başlıyor. 207'ye kadar. Bursa'ya bakalım hemen. Evet. Bursa 191'den başladı 207'ye kadar. Burada da Bursa'nın ilçeleri. Evet. Bu dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.